Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Gartic io oynuyoruz ve yanımda Garbarius'tan Şerafettin abi var. Hoş geldin Şerafettin abi.
Hoş bulduk.
<laughs> O nasıl tam bir Şerafettin gibi ha. Hoş bulduk.
İsim düşünüyordum da bulamadım abi ya, ben de sana başlayayım.
<laughs>
Hoş bulduk Orçun abi. <laughs>
Oha! Oha! Orçun mu? Tamam neyse.
Tamam tamam.
<laughs> Oğlum videoya girebilir miyiz artık? Lütfen.
Hadi abi, ne yapıyoruz bugün?
Arkadaşlar bugün nesne çizeceğiz. Nesneleri oynuyoruz. Bu arada önceki bölüme efsane bir beğeni atmışsınız. Bu bölüme de arkadaşlar yapıştırın.
Garbarius'a abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
<laughs> Cem mikrofona çarptım.
Çünkü benim kanalımda da çizdik ve çok eğlenceli oldu.
<laughs> Cem mikrofona çarptım.
Hadi ya başlat, hadi başlat.
Ya tamam baslat. <laughs> Batlat. <laughs> Aa bir dakika tamam. Cem çiziyorum.
Hadi.
Arkadaşlar sakın bakın videonun başında uyarıyorum.
Çiz abi.
Fesat algılamayın.
Ya boş ver, hadi geç geç ya. Bu şey abi, direkt muz.
Cem şu kökünden tutuyorsun şöyle bak şuradan.
Muz abi bu.
<laughs> Şöyle hatta şu biraz daha inik Cem.
<laughs> İnik mi?
<laughs> Ya şöyle şuraya doğru. Yani Cem'cim oğlum Allah cezanı vermesin bak şimdi. İpucu veriyorum.
K. K.
Ne olabilir? Sana ne taktım Cem?
Kafayı taktım.
<laughs> Rafta ne diyordum?
Sana ne taktım ya? Tikin nerede diyordun.
Hayır. Başka?
Ne diyordun abi? Ne tak?
Elimizde ne vardı?
Ne vardı?
Ne vardı <laughs> elimizde?
Ne vardı elimize ya? Ok vardı.
Ya oğlum. Ya hayır ya. Şeyleri çekiyorduk ya oğlum nesneleri.
Abi nesneleri çeker. Ya kanca.
Evet. Aynen öyle.
Çok zekiyim falan.
<laughs>
Jeton çok çok paraşütlüymüş ya.
Çok paraşütlüyüm arkadaşlar. Bayağı gecikti. Cem çok zekisin ya. IQ'un 1500 olmalı.
Aynen. Şimdi sıra bende abi. Sen bunu net bu arada anlarsın.
Evet.
Net biliyorsun. Net bildiğinden eminim, bunun geyiğini yapmıştık seninle zamanında.
Net.
Bir videoda yapmıştık hatta.
Tamam bu ne? Bu ne ya?
Şimdi bu böyle bir şey. Bu basit. Önemli olan orası değil zaten.
Tamam. <laughs>
Şimdi bak şöyle bir şey düşün. Ne yazıyor acaba? Bak şimdi. Hah, güzel yerden gidiyorsun, tamam mı?
Tamam. Foto.
Onun başka bir ismi ama. Resmin başka bir ismi. Bak bu helal olsun.
Tablo. IQ 15.000 arkadaşlar.
İşte bu.
15.000.
15.000. Hadi bakalım.
15.000. 15.000 kişiye. Neyse tamam ya. Cem bunu kesin bilirsin.
15 kişiye saldırdı. Hadi.
Cem bunu kesin bilirsin. Bak.
Tamam.
<laughs> Bir dakika dur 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 dur.
Ne çizecek acaba? Yani kesin bilirsin dedikten sonra bunu çizme abi.
<laughs> Cem bunu kesin bilirsin.
Bu ekmek, sandviç, bu sandviç.
Hayır, hayır.
Ne bu?
Bak şöyle.
Şöyle.
Abi bir şey diyeceğim. Devam etme, ben <unintelligible>
<laughs> Cem, şuradan tutuyorsun. <laughs> Evet.
Kökünden mi abi? Oha! Oho!
<laughs> Cem, bak buradan dumanlar çıkıyor.
Mouse, mouse. Abi acil bilmem lazım bunu. Fare.
Buradan dumanlar çıkıyor. Şöyle.
Pro.
Evet Cem.
Pro. İşte bu.
Evet Cem. Yani ya sen ne kadar fesat bir adamsın. Sen nasıl bir adamsın Cem ya?
Bir şey diyeceğim. Bak bu lafı sen kullandığın ilk bölümde onu fesat anlamayan da bordo berelidir ama hakikaten çok fesat. Bu senin suçun, senden ötürü.
<laughs> Senden ötürü. Ötür.
Abi bunu bilirsin ya. Bunu
Ötüreceğim. Arkadaşlar herkes yorumu ötüreceğim yazabilir mi?
senden ötürü.
Bu ne ya?
Bak dur dur ben çiziyorum şimdi de o yüzden şey yapamadım. Ya bu atmosferi anlaman için bir şey şimdi.
Bu ne ya? Kış olmaz ki ya.
Tamam.
Nesneler oynuyoruz.
Heh, gibi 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 kış olmaz dedin ama kış işte.
Kardan havuç. Kış, kar. Ne ya bu?
Bak bak böyle ya bu abi bu adam tamam mı? Bu adam bak bu adam
Tamam. Tamam. Okey.
kış doğru.
Tamam.
Bu adamın kolu bu da
<laughs>
bak bak bu işte anlaşılıyor ya buradan. Hah helal olsun güzel.
Eldiven. Arkadaşlar IQ 1500 yazabilir miyiz yorumlarda? Hadi bakayım.
Blank.
Eldiven.
40'a 40 şu an hadi bakalım.
Cem bu ne?
Ne oldu acaba?
Cem bunu kesin kesin biliyorsun. Çizmeye başladığım andan itibaren arkadaşlar fesat algılamayın sakın. Gerçi bunu da ya nasıl fesat algılamayacaksınız?
Tamam. Ulan ne çıktı acaba? <chuckles> Şu an anlamıyorum.
<laughs>
Üçgen. Ne bu? Üçgen. Ne bu? Piramit. Ters ama.
Yok şöyle giyilebilir bir şey Cem.
<laughs>
<laughs>
Abi don.
Cem.
Don mu?
Yani evet evet onun değişik şeyi.
Don ne ya? Don ne kadar kültürsüz bir kelime ya.
Evet ya. Bak bunun kültürlüsü işte.
Külot. Evet.
Külot aynen. Yani bunu artık yani fesat algılamayacak bir durum yok ki. Kendisi fesat.
Külot bizim işimiz.
<laughs> Kilo 1947'den beri.
<chuckles> <chuckles> Lan bak tamam çok abi biraz öncekine çok benzer bir şey çıktı.
Düşünsene. Neyse tamam ya. Düşünsene Cem tuvalet işi yaptığını falan. Gelin bize sıç. <laughs>
<laughs> Düşünemedim.
Evet dur. Atlet.
Bak abi bu Yaz. İşte bu.
Abi yani bu kadar hızlı bilemezsin ama yani.
Ama bir de senin şansın lan. Kilottan sonra atlet mi çıkar?
Yani.
Video nereye gidiyor?
<laughs> Cem, Cem şimdi
<clears throat> Bekliyorum abi.
çiziyorum canım.
Bak hep aynı çiziyor.
<laughs> Ama bak bu sefer <laughs> direkt anlayacaksın Cem.
Abi ne bu? Senin Minecraft'ta bir tane yaratık vardı, kertenkele. O geldi.
Ona benziyor değil mi?
Tövbe tövbe.
<laughs> Bak Cem.
Işık. Işık ışık.
Ya onun elde tutulanı. O ışığı eline aldığını düşün.
Lamba. El feneri. Ha ulan.
Yani artık yani abi çizdim o kadar ya. Gözünü seveyim.
Ama güzel çizdin hakikaten.
Bilmen lazım sen. Sen nasıl bir adamsın Cem ya?
Abi senin yüzünden artık çizdiğin her şeyi var ya böyle bir şey anlıyorum. Pis pis anlıyorum ya.
<laughs> Arkadaşlar Cem'in içi fesat. Herkes yoruma bakın böyle ayrık ayrık fesat Cem yazsın.
Fesat cam ama sosyal mesafeli.
Aynen sosyal mesafeli yazıyorsunuz arkadaşlar.
Aa, ulan ben bunu nasıl çizeceğim ya?
Ne bu Cem?
Abi bunu bilirsin gibi ya.
Satır diyorum ya, hemen satıra benzettim.
Dur şöyle, ben bunu da hiç kullanmam yani. Kullanacak para yok çünkü. <laughs>
<laughs> Aa cüzdan.
Ya.
Aa lan geç geç algıladı biliyor musun?
Aynen.
Bilemedim zannettim. Neyse.
Ulan bu oyunda da mı lag var? <chuckles>
Aynen bu oyunda da lag var Cem.
Şimdi kimde sıra abi? Sende, hadi bakalım. Bu arada puanlarımız eşit abi, eşit gidiyoruz.
Cem bunu bilirsin ya. Aynen. Şöyle. Gene aynı çizi. Hep aynı şeyi çiziyorum. Bak Cem bu göz tamam mı?
Göz bebeği. Göz bebeği.
Mesela bir dakika lan. Boya hangisiydi ya?
Mavi, mavi gözlü.
Ha şöyle. Yani mavi gözlü olmam için ne yapmam lazım Cem?
O sonradan olacak bir şey değil ki abi.
Niye sonradan olunabiliyor Cem?
Nasıl ne yapmam lazım?
Şöyle. Mesela kırmızı olmak istedim. Kırmızı oldum. Yeşil olmak istedim. Yeşil oldum.
Abi biraz açık konuşur musun? Ben şu an hakikaten kafam durdu benim. Nasıl yani?
Cem Allah aşkına yani bak şimdi göz var ya göz.
Evet.
Ya göz rengimi istediğim zaman değiştirebiliyorum bak.
Aklıma göz boyası gibi bir şey geliyor da yok öyle.
Ya göz boyası diye bir şey var mı ya Cem? Bak daha nasıl anlatayım abi bunu?
Gözle mi başlıyor? Yok. Abi başka... Bu arada şaka yapmıyorum. Hakikaten düşmedi şu an jeton.
Ya Cem Allah aşkına arkadaşlar Cem yeni uyandı o yüzden kafa basmıyor şu an.
Hakikaten şu an bir zeka geriliği yaşıyorum.
Cem mavi yaptım mesela.
Abi başka anladım. Başka şekilde anlat. Süre bitiyor.
Göz bozukluğum var ama gözlük kullanmıyorum Cem.
Bak.
Ne kullanıyorum?
Lens böyle anlat.
Yani.
Renk diyorsun. Mavi yapıyorum diyorsun ya.
Ama lens de takıyorsun. Mesela rengini değiştiriyorsun falan.
Abi bilmiyorum. Ben öyle mavi lens takan insanları biraz gıcığım.
<laughs> Niye ben takarsam bana da mı gıcık olacaksın Cem?
Abi sen takma bence.
<laughs> Çok kötü olur değil mi Cem?
Aa, ben niye bunu seçtim ki?
Ne bu?
Bak bu sefer güzel çizeyim de bari şey olsun.
Güzel çizeyim de. Oha, bu ne ya?
<laughs>
Bu ne?
Bu çok güzel bir şey aslında. Ulan ne çok güzel çizdim çizgi ya.
Bu ne ya? Bardak mı? Kova.
Benzer yani aynı. Abi ben bunu ipucu vereceğim. Başka çizemem çünkü.
Yok verme abi, bir saniye dur. Ne?
İpucu dediğim harf verdim yani.
Ha.
Bunun yanında mesela bu var. <laughs> Tövbe tövbe.
<laughs> Ne ya?
Bir de şu var abi.
Karpuz? Karpuz ne alaka ya? Yemek. Köfte piyaz mı oğlum? Ne bu ya?
O ben yanlış çizdim acaba ya.
Oğlum bu ne ya?
Ay. Şu tabağın adı ne abi?
Tabak.
Tabağın adı.
Kavanoz ya. Senin Allah cezanı vermesin. Kavanoz öyle mi çizilir Cem?
<laughs>
Arkadaşlar adam ne biçim kavanoz çizdi? Tabak gibi kavanoz çizdin ya.
Kavanoz nasıl oluyor? Onu tam çözemedim aklımda.
Arkadaşlar. <clears throat> Bu benim en sevdiğim bir şey Cem.
Hadi bakalım. En sevdiğin şeyi burada söylemeyeyim abi.
Hatta bak. Hatta bak. Bundan 2 gün önce bir video çektik.
Hı.
Bak sana yani kralını veriyorum artık ya. 2 gün önce video çektik. ETS videosunda ne demiştin Cem?
ETS videosunda piyonlar önden gider, krallar önden gider.
Ya senin Allah cezanı vermişsin. Hayır o değil. Bu ne Cem?
Hoş bulduk abi.
Ya bir şey diyeceğim, direkt anlayacaksın.
Dur deme, bence çizerek anlat ya.
Tamam, çizerek anlatıyorum.
Doğru. <laughs>
<laughs> Aynen.
Helal olsun ya.
<laughs> Evet. Bu arada 105-104 Cem.
Ulan yine öne geçti. Nasıl o bir puanlar nereden geliyor bilmiyorum.
Bu arada arkadaşlar beğenirseniz gerçekten harbiden sağlam bir beğeni gelirse bu videoya random'da yapalım mı? Milletin odasına girip onları...
Aa, aklımızda çok güzel bir sürpriz de var bu arada arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar.
Çok hoşunuza gidecek bir şey var bu oyunda.
Aynen öyle. Mutlaka beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer isterseniz devamı da gelecek. Bu arada Cem ne yapıyorsun ya? Oha bu ne lan? Cem bu ne?
Bu abi böyle yani.
Bu ne lan?
Şurada şöyle olur. Yani bu nasıl çizeyim ki? Bak şöyle düşün. <laughs> Ha, tamam.
Ya senin Allah cezanı vermesin. O ilk başta çok kötüydü ya. Neyse.
İkbal, ama bir şey diyeyim mi? Artık alıştım yani. Ne yapayım ya?
Cem.
Hadi bakalım.
Bunu bilirsin ya. Bunu direkt bileceksin bak. Bunu direkt bileceksin Cem.
<laughs> Hep aynı başladı.
<laughs> Bak şimdi bunu direkt bileceksin.
Silgi.
Hayır.
Bekliyorum. Bu sefer bileceğim lan. Hadi. Güzel.
Bu sefer hiçbir ipucu vermeyeceğim sana.
Tamam abi. Harf de verme hatta.
Aynen harf de vermiyorum.
Pusula bu abi. Pusula. Yo. Pusula. Sabun. Ne lan bu?
Hiçbir şey vermiyorum Cem. Bunu kendin bileceksin.
Konuş abi bence. Biraz söyle ya. Ben şu an anlamadım.
Yani bak bu delikten aşağı bunlar düşüyor ve aşağıya <laughs> dur.
Şey.
Bak bak. Böyle atıyorsun. Ya bir şey diyeceğim bileceksin ama yani.
Onların üstünde bir şey mi yazıyor abi?
Birikiyor burada.
Onların bir şey diyeceğim. O orada duymadım da 1 ve 2 mi yazıyor orada?
Ya 1, 2 yani bunlar böyle aşağıda birikiyor ya. Şu delikten böyle çizgiden aşağı atıyorum.
Bu bende çok olmayan bir şey değil mi abi?
Yani muhtemelen <laughs> sen de hayatta olmuyordur yani kesinlikle. Sen anlık yaşadığın için.
Bende pek bulunmayan bir şeyin biriktirildiği yer kumbar abi diyorum ve birinci ben miyim? Nasıl birinci sensin ya?
Yavuz Selim. <laughs> Ve Yavuz Selim arkadaşlar birinci oluyor. Herkes beni alkışlıyor. Neyse tamam Cem ya. Çok şey yaptım. Alkışlayacağım.
Alkışladım abi.
Evet. Çift facecam Cem. Neyse ya tamam. <laughs> Hadi bitirelim mi bu videoyu?
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.